Mine çok güzel pas. Offside yok. Hareketlenen Gülsüm. Gülsüm pasını verdi. Rayza gol pozisyonu. Rayza! Rayza attı.
Güzel gol oldu.
12. dakika. Rayza.
Gerçekten iyi futbol.
Düşünce güzel. Pas da iyi. Şeriban. Şeriban aldı. Şeriban. Şeriban nefis pas. Rayza gidiyor. Rayza. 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 Rayza.
Evet. Gerçekten iyi futbolcu.
Rayza.
Şehriban zaten iyi bir futbolcu ama Rayza da
Rayza.
futbolcu doğuyor.
Evet ya zaten baksana topa hükmedişi, topla oynayışı çok iyi orta. Gol olur bu. Arkaya doğru aşırtılan top ve gol geldi. Gol geldi. Bu kez Şeriban attı. 3-0. Şeriban'ın golü.
Herhalde bu şekilde konuşamayacağız sürekli.
Çok üzgün. O da ağlıyor. Aylin oyundan atılıyor mu? Bakıyorum. Evet, Aylin oyundan atıldı. Aylin'in gözyaşları. Penaltı. Bahar geldi. Bahar ve gol. Bahar. Bahar'la 4-0. Beylerbeyi çok iyi. Dikine pas çok iyi. Topu alan futbolcu Şeriban. Şeriban gidiyor. Şeriban gole gidiyor. Şeriban çekti. Kale boş ve gol. Şeriban.
Az önce kaçırdığı golü
Şeriban attı.
telafisini yaptı.
27. dakika.
Ama bence hibrit futbol kadın futbolundan daha iyi olabilir. En iyiler.
Şeriban. Şeriban. Şeriban ceza sahasında. Şeriban gole gidiyor. Şeriban ortaya çevirdi. Boşta kaldı. Şeriban vurdu. Rayza gol pozisyonu. Rayza.
Gol Şehriban'a yazar.
Rayza. Rayza hat-trick yaptı. Dan önce kafayı vuran Bahar'dı. O topu hareketlendi. Bahar kendini boşa çıkarttı. Topuk pası biraz ütopik. Ama klas hareketler. Canan, Bahar. Solda şimdi topla buluşan Şeriban. Şeriban çok hareketli. Şeriban, Şeriban, Şeriban gole gidiyor. Şeriban! Şeriban! Şeriban!
Çok abartmıyorum yani. Çünkü Sakaryaspor oynayamıyor yani, böyle bir sorunu var Sakaryaspor'un. Baksana top çıkartamıyor. Rayza bıraktı. Geldi gol. Bak geldi. Artık yani geldi gol diyorum. Canan attı. Canan'ın golü ve 8-0 oluyor. Ve gol!
Alarak kırmızı kart.
Gülsüm. Rayza. Rayza'ya. Rayza offside yok. 9 geliyor. Rayza. Rayza.
Oo, bir de penaltı alarak kırmızı kart.
Ooo! Ve gol!
Hani kırmızı kart?
En iyi avantaj goldür. O yüzden golü verdi hakem. Hakem golü veriyor. Berdan attı. Oynadı Şehriban'la. Şehriban aldı. Şehriban ara pasını verdi. Biraz arkada kaldı. Arkadan yetişen Fatma oldu. Fatma aldı. Fatma çekti. Fatma baktı. Fatma!
Biraz basket maçına döndü.
10 oldu. Yani Sakaryaspor'un oyunu hareketlendi. Kaleci. Yakın oynadı bu kez kaleci Damla Aksoy. Pas isabetsiz. Klas hareket. Topu kurtardı.
Bugün Damla'nın yerinde olmak istemezdim.
Canan. Canan neler yaptı sen Canan? Canan! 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 Canan!
Göstere göstere attı.
Canan! Oyunu sete çevirdi adeta. Hani 12'ye atmak istemiyor Beylerbeyi. Çok iyi bir oyun. Fatma. Fatma'nın pası nefis. 12. gole gidiyor Beylerbeyi. 12. gole çok yakın Beylerbeyi. 12, 12, 12, 12.
Evet. Dediğin skor oldu Emre.
12. golü atan isim Merve.
Galiba nerede olacak ha?
Kendi gidiyor. Gülsüm. Gülsüm.
Evet. Golü bacak arasından atarak nihayet beklenen golü attı ha?
Gülsüm. Merve. Merve ortaya çevirdi.
Atar mı?
Atar. Atar. Berdan. 14.
Maçın başında söylediğin skora ulaştı ha?
14.
14 olur demiştin, 14 oldu.